Merhabalar güzeller güzeli canım arkadaşlarım. Hepiniz bol bol köpüklü hayaller kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, hepinize günaydın. Biliyorsunuz ki okulların açılmasına çok az kaldı. Ve bundan dolayı da mükemmel bir video ile geldim. Okula sıradan kalemlerle başlamak istemezsiniz. O zaman sıradan kalemleri bir kenara alıp farklı modeldeki kalemleri kullanalım. Bugün sizlerle meyveli kalemler yapacağız. İnanılmaz olacak. O zaman hemen başlayalım. Malzemelerimiz çok basit. Kağıt, makas, böyle kartonumsu bir malzeme. İsteyenler eğer çizim yapmayacaksa böyle renkli kağıtlarda kullanabilir. Ve çizdiğimiz resmi boyamak için kalemler. O zaman ne duruyoruz? Haydi başlayalım. Umarım arkadaşlar bol bol köpüklü hayaller kanalına like atıp abone olmuşsunuzdur. Hemen devam edelim. Önce bir resim çizelim. Mesela buldum. Azıcık sihir lazım. Bir ananas çizdim. Şimdi de boyayalım. Sarı ve yeşil tonları. Boyayalım. Boyamamız hazır. Şimdi belirleyelim siyah kalemle. Ananasımız hazır. Şimdi bunu kesip çıkaralım. Arkadaşlar, ananasın gövdesini sarı, sapını yeşille keseceğim. Hafif sert bir kartondan kestiğim için böyle, yani daha doğrusu mukavvadan kestiğim için böyle kırılmalar yaşamıyoruz. Sıra geldi kağıt işlemine. Evet, bunlar benim kullanmadığım kalemlerim. Mesela hangisini alsam, hangisini alsam. Şu güzel şu. Bunu alalım. Sıra geldi bunun önce üstünü kaplamaya. Çünkü bu şekilde hiç ananasla uyumu olmadı. Arkadaşlar mesela ben karpuza bayılırım ve çok güzel bir karpuzlu kalem yapmıştım. Şimdi hiç ama hiç tadına bakmadım. Ananaslı bir kalem yapacağım. Tadı güzel mi? Umarım, umarım güzel olacak. Yapıştırırken arkadaşlar kalemi iyice tutsun diye kağıttan küçük bir parça kesiyorum. Bu şekilde arkasına bir kağıt takarak yapıştırıyoruz. Kalemimiz güzel oldu ama hiçbir anlamı olmadı buralarının. O zaman oralarına da geçelim. Alt kısmına. Kağıttan uzun bir şerit kesiyorum. Kesmeden önce boyuyorum. İşte hazır. Kesiyoruz. Şimdi kalemin üstüne yapıştırıyoruz. Sıkıca yapıştırdıktan sonra ananaslı kalemimiz hazır. İşte bunlar. Mükemmel oldular. Sizleri seviyorum. Bay bay.